Bugün bir daha Sonic Sonic Simulator oynayacağız. Sonic Speed Simulator Reborn oynayacağız. Aynı yerden devam etmiyoruz çünkü ben e, biraz daha geliştirdim oyunu. Hmm. Çok az kaldı. Birinci görevi tamamladım ve ikinci görev, e, ikinci görevdeyim şu an. Shadow'u çıkarmak, Shadow'un bu halini çıkarmak üzereyim. Gördüğünüz gibi Destroy e, three hundred fifty Super Bandits, Badniks öldür diyor. E, üç yüz elli tane süper süper canavarlardan öldür diyor. Şimdi diyor ki e, damage yani vurma gücü vurma gücü topla diyor. dört milyon tane. dört milyon. Arkadaşlar sence sizce bu sizce bu Shadow'un e, Shadow'un şeyi e, güzel mi güzel değil mi söyleyebilirsiniz. Bence hmm, eskisinden farklı değil ama e, kostümü olması daha iyi. Yani biraz rapçiye benziyor. Arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim mi şimdi? Bakın. Ben de ilk Sonic var. Gördüğünüz gibi. İkinci Tails var. Bu arada Tails'la giderken kuyruğunuzla uçuyor gibi görünüyor. Keşke uçabilse yani filmden biraz alma olurdu. Bir de Knuckles var. Başka arkadaşlar bende e, hologram Havoc, yani hologram Metal Sonic var. Bu arada arkadaşlar bunlar sadece e, galiba e, Roblox Robux'la alınabiliyor. Yani normalde Emi'nin güncellemesi vardı. Bunun da güncellemesi vardı. Klasik Sonic, Sonic'in de vardı. Metal Sonic'in de vardı galiba da. Hmm. Ama yani şu an yok nedense. Gittiler. Öyle kaldılar. Oyunda böyle karakterlerin şey resimleri gözüküyor. Legendary yazıyor. Find in Greenville diyor da yani normalde onlar şeylerde görevleri tamamladığınızda oluyor. Mesela e, Metal City Metal City güncellemesi geldiğinde hani bir tane yeşil kuş vardı. İşte o kuş o kuş şu an bize görev veriyor.
Time Trial görevleri veriyor. Yani nedense böyle. Ayrıca neden neden damage veriyor bunlar bize? Ben anlamadım ama yani çok bir alakası yok da. Ayrıca neden iki görev verdiler ki? Üç görev verselerdi daha iyi olurdu. Ben gene, gene Shadow'a döneyim. Arkadaşlar. Bu arada e, Emerald Hill'i açmak için e, e, ben birkaç şey yaptım. E, bir görev bir görev tamamladım ben. Şu an giriyoruz Lost Valley'e. Girmek üzereyiz. Girdik. Evet, şu an Lost Valley'deyiz. Burada arkadaşlar bende nedense e, bunu gene tamamlamam gerekiyor gözüküyor. Ama bende bu var normalde. Bu karakter var. Bakın diyor ki collect rings diyor. Ben dokuz yüz kırk sekiz bin e, tanesini topladım bir milyonun. Bunu tamamladığımda e, bir Eggman anahtarı daha gelecek. Bu arada ben burada e, complete three time trial in Lost Valley one times, yani onu ben yaptım. Yani orada diyordu ki e, ben dört milyon yapmıştım. Ayrıca ben e, unutmuşum. Green Hill'da Sonic'in verdiği görevlerden bir tane görev daha kalmış. O görevlerden onu da yaptığımda Sonic'in görevlerimin görevlerinin tamamını yaptığında yaptığında bir milyon e, yüzük veriyor. O yüzden üçüncü üçüncü şey, e, time trial açabildim. Yani bitirdim onu. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada iki görevde e, Legendary karakter çıkın, çıkarın diyor. Ama bence m, oraya mesela e, Bat, yani yarasa, Shadow'un arkadaşı olan yarasa, yarasa ve e, şeyi koyabilirlerdi. Mesela e, so, Dark Sonic, Dark Sonic, Dark Sonic'i koyabilirlerdi. Dark Sonic ve e, Bat, yani yarasayı koyabilirlerdi. Böyle dört tane karakter çıkarınca e, Shadow çık çıksaydı daha iyi olabilirdi yani. Ama öyle yapmamışlar. Bu arada az önceki tamamladığım görevin adı e, e, Green'de tam, tamamladığım görevin adı üç tane yumurta aç diyor. Anlamışsınızdır tabii ki de. E, pet açmak için yumurtalar var. O petleri açarken yumurta açıyorsunuz işte. Yumurtanın içinden de Chao çıkıyor. Chao ne acaba? Ben de bilmiyorum. Söyleyebilirseniz söyleyin. Çünkü Chao, Chao'lar e, ben filmde yani böyle animasyonları falan oluyor Sonic'in. Ben onların bazılarını izliyorum bazen. E, onlarda böyle var bazı şeyler de. Orada ben böyle mesela Emin'in galiba bir tane pembe bir tane Chao'su var. Onu çok seviyor. Ben öyle diye hatırlıyorum. Ayrıca Knuckles normalde Sonic'i bence hiç sevmiyor. Çünkü e, Sonic ikide Knuckles'la Sonic kapışıyor. Çünkü normalde Sonic e, ona iyi davranmak istiyor ama Knuckles onu anlamayarak anlamayarak e, anlamadığı şekilde Eggman onu kontrol ediyor bildiğin. Yani normalde sonunda mantarlar diyarına gönderiyor ama mantarlar diyarına nedense Knuckles geliyor. Çok alakasız. Bu arada bunu neden buraya koymuşlar? Burada bu nasıl duruyor ki? Oyuncak gibi durmuş bakıyor, sanki orada bir şey var. Yani arkadaşlar bu arada çok az kaldı. dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz yetmiş bir bin oldu. Ay yapalım.
Evet. Bakın şimdi şuradan gideceğiz. Turbo. Evet. İşte. Bakın şimdi. Ben buradan gitmek yerine buradan gideceğim şimdi. Hayır. Abi düştüm ya. Çok e, hiç zor değil de yani. Canım istiyor bazen benim. Bu arada Shadow'un e, güncellemesi ne kadar kalacak? Bu arada ben geçenlere bir video gördüm YouTube'da. E, o YouTube o videoda Shadow eskiden gelmiş. Hatta e, hani Sonic'in e, Sonic Super Sonic var ya arkadaşlar. İşte o işte e, Shadow'un e, Super Shadow, yani Super Shadow. E, e, Kaos Zümrütlerini Shadow alınca oluşan karakteri yapmışlar. O da gelmiş. Ben bilmiyordum. Yani eskiden benim arkadaşım bir iki yüz level falandı. Ama şimdi yani eskiden Doors çıkmadan arkadaşım çok seviyordu bu oyunu. Yani ama Doors çıkınca zaten arkadaşım delisi oldu Doors'un. Ben de bir taraftan delisi oldum yani. Hem bu oyunu da seviyorum. Yani bu oyun da güzel bence. Oyunun yapımcısı gerçek Sonic firması değil ama yani Sega yapmadı ama bence güzel oyun. Ama bence e, karakterlerin şeylerini falan, yürüyüşlerini falan, hani PlayStation var ya, PlayStation'da ki oyunda oyun oyun var orada. Sonic oyunu var. Orada kendi oyununuzu yapabiliyor. Orada kendi karakterinizi yapabiliyorsunuz. Kendi karakterinizi yap yaptıktan sonra oyuna geçiyorsunuz. Öyle işte. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunun sesi kapandı galiba. Evet. E, çok az kaldı. Bitmesine çok az kaldı.
Evet. Bitmek üzere gibi. Heh, bitti, evet. Arkadaşlar bakın bitirdim. Arkadaşlar bütün hepsini yaptım mı? Galiba bütün hepsini yaptım. Ee, bir gidip bakayım. Evet, açmışım. Arkadaşlar Emerald Hill'e gidiyoruz. Bu arada görüyor musunuz? Çok değişik şeyler var. Başka görevler de varmış. Evet, Emerald Hill'e gidiyoruz. Emerald Hill'de başka bir şey olabilir mi acaba? Diye bakacağım ama yani yok diye biliyorum yani. Bence yok. Yok artık. Boss Battle diyor. Arkadaşlar bana yedi milyon var. sekiz milyon olursa bu arada açacağım galiba. Ee, arkadaşlar ee, ne öldürdüm mü ben onu? Bu arada o duruyor. Nasıl? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar bug'a girdi oyun. Yok artık, ben böyle kasarım. Sekiyor. Arkadaşlar ki ölmüyor. Arkadaşlar neden ölmüyor bu arada? Ayrıca neden beş yüz damage veriyor? beş yüz damage vermiyor da bin dokuz yüz seksen yedi damage veriyor. Arkadaşlar oyunum bozuldu. Bu arada vuruyorum ölmüyor. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar <laughs> vallahi yok artık diyorum. Arkadaşlar oyun bozuldu.
Oyun bozuldu arkadaşlar. Buraya yeni bir makine mi geldi? Ha, Knuckles'ın şeyi varmış. Diyor ki long time no see. Tails maintained you the you the come. Let's scout the area for Eggman. Find some Chaos Orbs while you're you are at it. Come find me ma, me in Emerald Hill. I have more time trails and more gate keys. Gate keys varmış. Acaba nerede? Gerçekten yani. Düşünsene onu çıkarıyormuşuz. Çok değişik olurdu. Ee, onun şeyini, e, kimliğini bulabilir miyiz acaba? Arkadaşlar çok az kaldı sayılır da boyun bozuldu mu? Chaos Orbs yani bunlardan toplamamız lazımmış. Level atlıyoruz ya biz. Arkadaşlar oyun mu bozuldu? Bende mi öyle görünüyor yoksa neden öldürmüyor acaba? Evet arkadaşlar, artık yapamıyorum yani. Aa, öldü. Evet arkadaşlar, bitirmek üzereyim. Devamına başka bir videoda çekeceğim. Bay bay.